Arkadaşlar merhaba. Daha önce birinci sorudan 5. soruya kadar olan kısmı ayrı bir videoda ve sonraki 6 ve 9. sorular arasında ayrı bir videoda paylaşmıştım. Şimdi geldi 10. ve 11. sorulara. 10. soru 3 puanlık değerinde, 4. soru ise 4 puanlık değerinde. Pardon, 11. soru. Burada istenilen 10 ve 11. sorularda istenilen boşluğa uygun fiilimizi yerleştirmek. Atıyorum bu cümlede bu fiil buraya uygunsa diğer fiillere de uygun olmak zorunda. Her üçü için bir tane fiilimiz, burada kelimemiz şeydir, uygundur. O yüzden tek bir seçeneği yapıp her üçüne de uyan fiilimiz istenmektedir. Şimdi okuyarak bakalım. <clears throat> Mesela birinci cümlemiz. 이런 곳에 집을 뭐뭐 살고 싶다. Bu böyle bir yere evi bilmem ne yapıp diyor, 살고 싶다, yaşamak istiyorum. 약을 뭐뭐 때는 처방전이 필요하다. İlacı bir şey bir şey yaparken reçete lazım diyor. 선생님께서는 항상 부드러운 표정을 뭐뭐. Ne diyor? Hocamdan diyor her zaman, öğretmenimden her zaman yumuşak yüz ifadesi. Yani yumuşak bir yüz ifadesi bir şey yaparım diyor. Burada baktığımız zaman aslında fiillerimizi incelersek eğer 짓다 yapmak, inşa etmek, inşa etmek anlamında. 받다 almak, almak demek. 세우다 kurmak demektir. 만들다'da da yapmak demektir. Burada dikkat etmemiz gereken şey, ben mesela ilk çözdüğümde aslında 받다'yı daha yakın buldum. Fakat şıklara baktığımız zaman diğer şıklardan bir uygun cevap da 짓다'dır. 짓다 neden? 짓다 yapmak, inşa etmek. 집을 짓다 diye bir fiilimiz oluyor. 집을 짓다 birleşik kalıp şeklinde. 집을 짓다. Evi inşa etmek. 선생님께서는 항상 부드러운 표정을 짓다. Bu 표정을 짓다. Biraz sözlüğü araştırdığınız zaman da siz de belki bulursunuz. 표정을 짓다'da 표정을 짓다 ile beraber 표정la birlikte kullanılıyor 짓다. Aslında 받다'yı da koyarsanız mesela 약을 받을 때는 ilacı aldığınız zaman 처방전이 필요하다.
İlacı aldığınız zaman reçete ihtiyaç vardır. İlacı aldığımız zaman. Ama bu almak kelimesi burada atıyorum buraya uydu diyelim ama diğerlerine uymayacaktır. Diğerlerine uymadığı için 표정은 짓다 ve 집을 짓다dan ötürü burası da 짓다 şeklinde olacaktır. 약을 지을 때는. 약을 짓다 demek ki yakla da beraber 약을 짓다 yani ilaç yazdırırken mi artık ilaç alırken mi diyelim. O şekilde bir eczaneden ilacı alırken o şekilde bir prosedür gerekli gibi. Yani doğru şıkkımız 짓다 oluyor. Ama 받다 çok yakın ama 받다 değil. 표정을 ve 집'ten ötürü 받다 olmuyor. 11. sorumuza gelecek olursak <clears throat> 직장이 내가 사는 곳과 멀리 뭐뭐 곳에 있다. Ne diyor? İş yerim diyor. 내가 사는 곳과 benim yaşadığım yerden 멀리 uzak 뭐뭐 yerdedir. Uzak 뭐뭐 yerdedir diyor. 컴퓨터 프린터 용지가 bilgisayarımın print çıktı printer yani çıktı makinesi yazıcısı yazıcı mürekkebi 뭐뭐 문구점에 갔다 왔다 kırtasiye gittim geldim. Mürekkep bitmiş mi artık bir şey olmuş. 한 번의 말 실수로 그의 명성에 크게 뭐뭐 bir defasında diyor, bir sefere diyor 말 실수로 bir seferlik söz hatası 그의 명성이 크게 o kişinin diyor ünü bilinirliği yani ünü 크게 büyük bir şekilde bir şey olur. Etkilenir ya da bir şey olur diyor. Şimdi fiillerimize baktığımız zaman birinci 모자라다 eksik demek. Yetersiz demek. 떨어지다, 떨어지다'nın bir sürü anlamı var. 떨어지다 düşmek anlamı var. Ayrı düşmek, uzak durmak, uzak düşmek anlamı da oluyor. Zannedersem bunun doğru cevabı 떨어지다, 멀리 떨어지다. Uzak düşmek. 멀리 떨어지요. Mesela 여자친구랑 헤어졌어. Kız arkadaşımdan ayrıldım ve 헤어졌어. Niye ayrıldın? 멀리 떨어져 있어가지고 헤어졌어. 멀리 떨어져 있어가지고 뭐 헤어졌어 şeklinde. Uzak düştüğüm için, yani uzak düştük ikimiz de birbirimize, ondan dolayı uzak olduğumuz için ayrıldık gibi. Bir diğeri 떨어지다 için ikinci şeye koyarsak, cümleye koyarsak 컴퓨터 프린터 용지가 떨어졌으니까 문구점에 갔다 왔어.
떨어지다 burada bitmek anlamına geliyor bu sefer. Bu mürekkebin bittiği anlamına geliyor. 떨어지다 bitmek, tükenmek anlamı da vardır. Son cümlede de 한 번에 말실수로 그의 명성이 크게 떨어져. Büyük bir şekilde düşüyor, etkileniyor. Düşüşe geçiyor anlamında. Üçüncü fiilimiz harakada, pardon, harakada, harakada. Dördüncüsü ise 감소하다. 감소하다 zannedersem artmak mıydı, azalmak mıydı? O ikisinden biri. Artmak ya da azalmak. İkisinden biri. En uygun cevabımız burada 2 oluyor. 집을 짓다, 약을 짓다, 표정을 짓다. 멀리 떨어져, 영지가 떨어져, 크게 떨어져. Şeklinde.